Tamam. Kombiyi kapattık. Hiçbir şey çalışmıyor.
Ha. Ha.
Ünlem kapalı anlamında.
Tamam.
Geldin açtın.
Ha.
Ekranda gördüğün 53,5 şu an peteklerin içine giden suyun sıcaklığı.
Ha.
Dedin ki sadece sıcak su istiyorum ben. Kaloriferleri kullanmayacağım. Eksiye bastın. Petek yanıp söndü. Okeyledin. Dereceyi 40 derecenin altına düşürüyorsun. Yan yana iki nokta geliyor. Okey dediğin zaman şuradaki petek ekrandan kaybolur. Kaloriferler kapalı. Sadece sıcak su var. Tekrar havalar soğudu. Kaloriferleri açacaksın. Eksiye bastın. Sol üstte petek yanıp söndü. Okeyledin. Dereceyi arttırıyorsun. Kendine göre ayarlayacaksın. 40 ile 50 arası yeterli. Örnek veriyorum şu an 45 yaptık. Kaydettik. 41 içindeki 45'e kadar, hatta 45'i biraz geçecek. Ondan sonra kendisi ayarlayacak. Durup kalkacak. Suyun ısısını da beğenmedim banyo suyunun.
Ha.
Eksiye iki defa basıyorsun. Şunu bir yana atlatıyorsun. Eksiye bir kere daha basıyorsun. Musluk yanıp sönüyor. Okeyledin. Ayarlıyorsun buradan kaç derece istiyorsan. Bu da 40'ta kalsın. Beğenmezsen 60'a kadar çıkıyor. Kaydettik bunu da. Geri tuşu yanlış bir yere basarsan başa dönüyor. Okey tuşu Aynen abi.
Ha, buraya mı basınca yine dönüyor? Ha, tamam.
Okey tuşu da reset aynı zamanda.
Ha, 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 okey.
Ekranda EA gibi arıza çıkarsa mesela EA gaz yok.
Ha. Ha.
Burada gaz vanası var.
Ha, ha.
Şöyle göstereyim. Bu konumda kapalı, böyle açık.
Ha.
Oldu ki mesela yazın kapattın, açmayı unuttun.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Sonra fark ettin, açıyorsun gazı. Geldin buna uzun basılı tutuyorsun, sıfırlıyor.
Ha. O köye o fazla olmuş.
Aynen, düzelmezse yukarıda numaramız var, oradan arayacaksın.
Tamam. Tamam. Tamam.
İbre 1,5'da olacak.
Ha. Tamam.
Peteklerin içindeki suyun basıncı bu.
Tamam, tamam.
Sıfıra düşerse çalışmaz bu. Kendini korumaya alır.
Tamam, tamam. Tamam.
Şurada doldurma vanası var elimin olduğu yerde.
Ha, ha, ha.
Oldu ki birin altına düşerse bunu sola açıyorsun. İbre yükseliyor. Daha sonra sağa kapatıyorsun. Sağa kapattığında çok sıkmıyorsun. Biraz zorlandığı zaman kapalı olmuş oluyor.
Tamam.
Vanalara gelirsek şu 3 vanayla bir işin yok. Böyle aksi bir durum olmadığı sürece.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sadece bantlı vana.
Tamam.
Bu konumda açık bu. Kombinin sıcak suyu aktif.
Tamam.
Baktın hava güzel. Yaz geldi.
Tamam.
Bunu kapatıyorsun.
Tamam.
Gidiyorsun gün suyu açıyorsun.
Tamam.
İkisi aynı anda açık kalmayacak. Çatıya taşırır.
Tamam. Saklan aşağıda.
Ekranın ışığı böyle sönüyor. Herhangi bir tuşa bastığın zaman ışık yanar.
Ha.
Şartel hiçbir zaman kapatılmayacak.
Tamam.
Kullanmayacaksan kombi buraya basıyorsun.
Tamam.
Çalışmıyor. Dedin ki biz bazı odaları kullanmıyoruz. Bazı petekleri kapatacağız. En az 3 tane radyatör açık kalacak abi.
Tamam.
Bir sıkıntı olursa da numaradan ararsın, telefonla yardımcı olurlar.
Tamam.